Play Ofis'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir haberi paylaşmak istedim. Bugün FIFA iki bin on beş Türkçe yaması çıktı. Onun nasıl kurulacağını ve nasıl, e, edinebileceğimizi anlatayım isterseniz size. E, ilk olarak, e, nereden edinebiliriz? Tamindir nokta com'a girerseniz orada FIFA iki bin on beş Türkçe yama diye aratırsanız, FIFA on beş Türkçe yama diye aratırsanız, e, çıkacaktır. Veya linki de zaten açıklama kısmına atacağım. Oradan da, e, edinebilirsiniz. Linke girip indirmeyi yapabilirsiniz. kırk altı megabaytlık bir şey zannedersem. Ee, evet, dosyadan çıkardım ben şu anda. Şöyle göstereyim. Evet, dosyadan çıkardım. Gördüğünüz gibi zaten kurulum dosyası burada. Çıktık, çift tıklayıp ondan sonra yerini gösterip, benim mesela, e, C'nin içinde değil, E'nin içinde. O E'yi gösterip, ben de şu anda yüklü arkadaşlar. Denemek için yükledim. E, FIFA'nın kurulu olduğu dosyayı gösterip kuruluma başladıktan sonra hemen zaten yüklüyor. Ondan sonra oyunu direkt çalıştırın. kırk dokuz megabaytmış yeterli hafızası. Ee, ondan sonra oyunu çalıştırıp inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben kendi yorumumu söylemem gerekirse ben beğendim. Yani yeterli. Yani metinler, açıklamalar, e, hani birçok konu zaten çevrilmiş. Neredeyse tamamen çevrilmiş. Yani bir tek Türkçe konuşmuyorlar. Onun dışında birçok şeyi çevirmiş arkadaşlar. Sağ olsunlar. Umarım herkese faydalı olur. Ee, iyi oyunlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.